Türkiye'de büyük değişim yılı. Her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz.
Türkiye'nin ömrü de uzun değildir.
Bu teşkilatın da yapılandırmasına rol oynayacağız.
Özelliğe özü gibi bakmamaktan geçiyor.
Biz tanım ev boku, özel bir ne tiştek gibi.
Silahlı insan hava araçları, SİHA'lar yapıyor.
Biz dokunacağız tabii ki. PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz. Biz sırtımızı YPG'ye, PYD'ye yaslıyoruz.
Biz Sayın Öcalan'ın arkasındayız diyoruz.
Tarihe gömmek gerekiyor onu.
Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan YPG, topunuz gelin. Türkiye'yi ve Türk milletini birilerinin ayak oyunlarına, ihtiraslarına mahkum etmemekte kararlıyız. Türk bayrağından nefret eden, Türk kavramından nefret edenlerle mücadelemizin süreceği bir seçimi yaşayacağımızı şimdiden söylüyorum. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Doğ ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil, hemen şimdi.